Günaydın, geçmiş olsun diyorum Hakan Bey'e.
Teşekkürler.
Evet, 2023'ü asgari ücreti konuşarak kapatmıştık. Şimdi 2024'te de memur emeklileri ve işte SSK, Bağkur emeklilerinin maaşlarının ne olacağı konusunu dün enflasyonun açıklanmasıyla birlikte netlik kazanmış oldu. Dün enflasyon açıklandı. Yıllık enflasyon %64.77 olarak açıklandı. Şimdi Temmuz'la Aralık ayı enflasyonu %37.57 olarak açıklandı. Bu oran yasaya göre SSK ve Bağkur emekli aylıklarında ne kadar artış olacağını ortaya çıkardı. Memur maaşlarında ise toplu sözleşme ile birlikte %49.25 oranında bir artış yapılacak. Memur maaşlarında en düşük memur maaşı 32.860 liraya çıktı. Yine en düşük emekli memur maaşı da 14.740 liraya çıktı. Şimdi buradaki asıl sorun esnaf, işçi emeklileriyle memur ve memur emeklileri arasındaki %12'lik yaklaşık bir fark var. %37.25 oranında bir zam alacaklar. Burada baktığımız zaman bir kök maaş var ve bunun üzerine artış yapılıyor. 7500 lira da en düşük emekli maaşı SSK çalışan emeklilerinde, işçi emeklilerinde. Bu 7500 liranın altında kalırsa 32.70, 37.57 uygulandıktan sonra 7500 liraya tamamlanacak emekli aylığı. Burada işte bu 7500 lira artacak mı? En düşük emekli maaşı 10.000 liraya çıkar mı ya da 11.000 liraya? Bu konudaki bir beklenti var. Aslında genel beklenti hem işte daha yüksek alanların, yani genelde Bağkur ve sigorta emeklilerine bir artış yapılması yönünde ama daha çok son dönemde yapılan açıklamalar en düşük emekli aylığının, yani 7500 liranın artırılması noktasında ekonomi yönetiminden, Cumhurbaşkanı yardımcısından gelen açıklamalar. Baktığımız zaman işte 5500 lira emekli aylığı alan, kök maaşı 5500 lira olan birisine %37,5'luk zam uygulandığı zaman maaşı 7566 liraya çıkacak ve 2004 yılı boyunca bu maaşı almaya devam edecek. İşte bu noktada bir beklenti var. Bu en düşük maaşın yükseltilmesi noktasında. Bunun için de 16 Ocak'ta meclis açılacak ve bunun bir yasayla, bir refah payının verilmesi konusunun yasayla yapılması gerekiyor. Gelecek haftada muhtemelen kabine toplanacaktır. Burada bu konu değerlendirilecektir diye düşünüyoruz. Belki kabine toplantısı sonrası da bu refah payının kime ne oranda verileceği noktasında Cumhurbaşkanı'ndan açıklamalar gelebilir.
Peki.
Çok teşekkürler Canan Sakarya. Kıymetli katkılarınız için çok sağ olun.
İyi yayınlar.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Kolaylıklar diliyoruz sizlere de. Şimdi.